Merhaba arkadaşlar. Size bugün Çikolata Ev masalını okuyacağım. Beğeneceğinize inanıyorum. Hadi başlayalım o zaman. Bir varmış, bir yokmuş evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok uzak bir ülkede Hansel ve Gretel adında iki kardeş yaşarmış. Hansel ve Gretel'in anne ve babaları onlar çok küçükken ölmüşler. Anne ve babası öldükten sonra onlara bir oduncu bakıyormuş. Oduncu kendi kendine, bu iki çocuktan bıktım, uzun zamandır onlara bakıcılık yapıyorum. En iyisi onları oyun oynarken bırakıp gitmek. Nasıl olsa yolu bulup da geri gelemezler. Hansel ve Gretel bu sırada ormanda kelebeklerle, kuşlarla şarkılar söyleyip oyunlar oynuyorlarmış. La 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 la, sen küçük bir kelebeksin, kanatların ne güzel senin. La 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 la. Küçük kuşlar Hansel ve Gretel'in şarkılarına eşlik ediyorlarmış. Gretel bir ara oduncunun ortada olmadığını fark etmiş. Hansel, Hansel, oduncu ortada yok, kaybolduk galiba diyerek ağlamaya başlamış. Gerçekten de oduncu ortalıkta yokmuş. Havada yavaş yavaş kararmaya başlamış. Merak etme kardeşim demiş Hansel. Uzaklarda ışığı yanan bir ev gördüm. Oraya gidelim. Bu geceyi orada geçiririz. Yarın da evimizin yolunu buluruz demiş. İki kardeş ışığı yanan eve doğru yola çıkmışlar. Eve yaklaştıklarında gözlerine inanamamışlar. Hansel, bak bu çikolatadan bir ev. Üzeri karamel ve vişnelerle kaplı diye sevinçle bağırmış. İki kardeş birbirlerine, acaba burada kim yaşıyor? Ne kadar şanslı insanlar. Ne güzel bir ev, lollipoplar, şekerler, bacalardan karameller, çikolatalar akıyor. Hansel ve Gretel bunun bir tuzak olduğunu hiç ama hiç düşünememişler. İki kardeşin karnı çok acık, acıktığı için evden kopardıkları çikolata parçalarını afiyetle yemişler. Evin sahibi yaşlı kadın, yiyin yiyin, istediğiniz kadar yiyin diyormuş kendi kendine. Yiyin ki şişmanlayın diye söyleniyormuş.
Güzel sözler ve çikolata ile çocukları kandırmış. Evin içine çağırmış. Çocuklar tanımadıkları evlere girilemeyeceğini bilmiyorlarmış. Yaşlı kadın içeride çocukları yakalamış. Hansel'i bir kafese kilitlemiş. Gretel'i ise kendi işlerini yaptırıyormuş. Hansel kardeşine, bu kadın çok kötü bir insan, kaç buradan demiş. Gretel ise, kaçarsak beraber kaçarız, ben seni burada tek başına bırakıp gitmem demiş. Yaşlı cadı uyurken sevimli kedi Gretel'e yardım etmek istemiş. Yaşlı cadının sakladığı anahtarların yerini Gretel'e göstermiş. Gretel, şimdi yaşlı kadın uyurken kafesin anahtarını gizlice alırım, böylece Hansel'i de kurtarabilirim diye düşünüyormuş. Yaşlı kadın uyandığında Hansel'in kafesinde olmadığını görmüş. Gretel de ortada yokmuş. Yaşlı kadın, demek ki ikisi birden kaçtılar. Çok sinirlenmiş. Bacadan kaçmış olmalılar diye bacaya doğru eğilip bakmış. O sırada saklandığı yerden Hansel ve Gretel çıkıp yaşlı cadıyı bacanın içine doğru iteleyip kapısını da bir güzel kapatmışlar. Yaşlı kadın korkudan bağırmaya başlamış. Ay ay, çıkarın beni buradan, burası çok karanlık. Yaşlı cadının kötülüğün cezasını çekmiş. Bacadan bir daha çıkamamış. Böylece bu yaşlı cadıdan Hansel ve Gretel kurtulmuşlar. Daha sonra çocuklar çikolata evden hızlıca uzaklaşmışlar. Evlerinin yolunu bulmuşlar. Ölünceye kadar rahat ve mutlu bir hayat sürmüşler. Masalımız bitti. Umarım çok beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim.